Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, o zaman girdik. Neyini bekliyoruz? O zaman geçelim. Evet, şimdi bekliyoruz hala. Tamam. Girdik. Bekliyoruz. Hadi hızlı. Evimize girelim arkadaşlar. Bekliyoruz. Ben hileli olmuyor arkadaşlar. Çünkü şey oluyor. Depolamam hemen doluyor. Evet arkadaşlar, bu Mira. Yani gerçek ismim de Mira. Arkadaşlar bu burada. Kedisi de kedisi adı neydi? Adısını ne koyacaktım unuttum arkadaşlar. Yorumlara siz yazın. Kedinin adı ne olsun? Banyomuz böyle. Odamız böyle. Mutfağımız. Ve durun, kapatalım. Bu da böyle arkadaşlar. Işıkları açalım. Işık açık kalsın. Böyle olmuyor. Buna ışık koymayı unutmuşum. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ay, ne oluyor? Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. O iyi olmuyor. Görüşmek üzere. Bay bay.